Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego'dan nasıl garaj yapılır onu öğrene göstereceğim. Arabalarımı tanıtacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar, şimdi size bir şey öğreteceğim. Bak, bu Legolar böyle takılıyor. İşte öğretmen böyle takıyoruz. Arkadaşlar, ondan sonra bunu böyle bir tane Lego'ya alıyorsunuz. Bunu şöyle takıyorsunuz. Böyle olacak. Üçgen gibi. Ondan sonra bunu olmadı arkadaşlar. Bunu böyle takıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra üstüne kocaman bir şey örtüyorsunuz. Böyle. Ama arkadaşlar ben yanlış yazmışım. Komik. Böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Ben yanlış yaptım ama siz bakarak yapın. Böyle böyle oldu arkadaşlar garajımız. Ama daha dört katımız olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun üstüne bir tane böyle olan bir şey yapıyorsunuz. Yanına böyle bir şey yapıyorsunuz. Ondan sonra yanına böyle bir duvar yapıyorsunuz. Aynı, aynı şekilde buraya da böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar bu bozuk. Arkadaşlar böyle olacak. Ondan sonra çatımız vardı. Ama tek çatıyı bozmuşuz. Arkadaşlar. Azıcık uğraştıracak. Arkadaşlar. Şimdi hmm, hemen hemen yapayım. Arkadaşlar kurus. Arkadaşlar böyle bir şeyin yaptım ben video arkasında. Bunu takıyorsunuz. Böyle takıyorsunuz. Benimki uzun oldu. Ondan sonra arkadaşlar üstte bir kat daha yapıyorsunuz.
Bunu böyle taktınız. Öbür şekilde azıcık zorladı beni arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz dört tane. Bunu böyle yapıp şöyle bunu da böyle yapıyorsunuz. Böyle bir tane şekil olacak arkadaşlar. Ben altına bir şey altına bir şey yapılacak da ben yapıldığını unuttum. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle takıyorsunuz. Böyle böyle. Ben yapamadım da siz yaparsınız. Unuttum ondan sonra yapılışını. Diyeceksiniz ki nasıl ya, nasıl unutursunuz on dakikada diyeceksiniz. Ama işte olmadı. Arkadaşlar bir tanesini çıkartmam lazım. Şu bir tanesini çıkarttım arkadaşlar. Ben doğru yapamamışım. Aynı şekilde bak arkadaşlar şurası boş kaldı. Siz doldurduysanız basamak gibi bir şey koyacaksınız. Koydum ben arkadaşlar. Sıkıntı var. Olsun. Düzeltiriz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar. Ama yamuk yamuk olmamaları lazım. Şimdi öbürü yanlış. Arkadaşlar. Şimdi ne zorladın ha beni. Arkadaşlar çok zorladı değil mi bizi? Bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar böyle zeminimiz oldu. Bunu takıyorsunuz zaten. Arkadaşlar ben taktım. Arkası olmadı. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Üstüne bir tane daha bu kattan yapıyorsunuz. Ben arkadaşlar ondan benimki yamuk ki arkadaşlar ya. Heh, arkadaşlar böyle bir zaman yaptım ben. Şuraları dolduruyorsunuz. Ben de malzeme yetmeyecek herhalde arkadaşlar.
Şunu çıkartayım. Arkadaşlar şimdi bura kırılmış. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar kırıldığı, kırıldığını ya? Bak unuttum. Bak arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorsunuz. Ama büyük garaj istiyorsanız bu videoyu izlemeniz lazım. Küçük istiyorsanız bir, bir kat yapsanız yeter. Ama benim gibi bir sürü olmasını istiyor, araba sığmasını istiyorsanız garajdan yapabilirsiniz. Ya da Hot Wheels seti alıp orada bir kocaman bir tane set var arkadaşlar. Arkadaşlar ha malzeme buradaymış. Ben de malzeme yetmeyecek sandım. Korktum. Arkadaşlar. Elinize destek olsun ki çok altta inmesin. Arkadaşlar. Çok az kaldı ama malzeme yetmeyecek herhalde. Üzgünüm. Ha, malzeme yetti. Arkadaşlar garajımız böyle oldu. Arabaları dizeceğiz şimdi garajımıza. Arkadaşlar en alt kata böyle jip gibi olanları diziyoruz. Böyle böyle olanları, bu jip değil de dizdik. Böyle dizdik arkadaşlar. Sığmadı. Ha arkadaşlar yanlış yapmışım. Ben bir tanesini böyle yaptım. Koydum. Öbürünü böyle koydum. İkinci kata lüks arabalar koyuyoruz. Yarış arabası. Lüks arabam bir tane daha var. Bir tane daha var arkadaşlar. Lüks arabam. Arkadaşlar bu arabaların hepsi Hot Wheels değil ama yüzde ellisi Hot Wheels. Ondan sonra arkadaşlar ha, tamam. Bunun alıp üst taraf, ay arabamız düştü ya. Böyle üst tarafa bunları böyle in, hızlı giden arabaları koyuyoruz. Yarış arabası hızlı giden.
Arkadaşlar ya, bunu mu koysam, bunu mu koysam? Bence bunu koyalım. Siz bunu demiştir, bazıları bunu demiştir ama onu da koyabiliriz sığmazsa. Aslında. Arkadaşlar garajımız böyle oldu. Görüşürüz.